Herkese yeniden merhaba. Canlılar alemiyle devam ediyoruz. İki tane alemimiz kaldı. Bitkiler alemi ve hayvanlar aleminden bahsedeceğiz. Ara grup olan virüslerden de bahsederek ünitemizi noktalayacağız. Arkadaşlar hayvanlar alemini öne aldım. Hayvanlar alemi bence çok daha önemli. Özellikle sorular buradan geliyor. Hayvanlar aleminin içinde omurgalıların kendi içerisinde sınıflandırmaları var. Bu kısımlar bizim için çok önemli. Konuya başlamadan önce topluluk sekmesi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Burada soruların çıkabileceği yerden konu özetleri paylaşıyorum ve yüzlerce soru paylaştım. Eminim faydalı olacaktır. Siz de ziyaret etmeyi unutmayın. Hayvanlar aleminin genel özellikleriyle başlayalım. Hayvanlar aleminin bütün canlı türleri arkadaşlar tamamı ökaryot hücre yapısına sahiptir ve hepsi çok hücrelidir. Tek hücreli tür bulundurmaz. Aktif hareket edebilirler arkadaşlar. Pek çoğusu aktif hareket eder ama yüzde yüz hepsi eder diyemiyoruz. Mesela omurgasızlar içerisinde süngerler grubu zemine bağlı yaşar. Aktif hareket etmez. O yüzden dikkat edin. Genellikle diye alalım. Tamamı heterotroftur. Hepsi besini dışarıdan alır. Ototrof türe rastlanmaz. E, beslenme biçimi olarak da çoğunluğu holozoik şekilde beslenir. Holozoik beslenme ne demektir? Besinlerini katı parçacıklar şeklinde alan beslenme türüdür. Hücrelerinde hücre çeperi, hücre duvarı bulunmaz. E, ve glikozun fazlası nasıl depo edilir? Glikojen şeklinde depo edilir. Ökaryot olduklarına göre mitokondrileri var. Solunum biçimleri ne olacak? Oksijenli solunum yapacaklar. Bunu da söylemiş olalım. Arkadaşlar oksijenli solunuma ek olarak bazılarında laktik asit fermentasyonu da görülebilir. Memelerin çizgili kaslarında diye bahsedeceğiz. Çoğunluğunda eşeyli üreme vardır ama bunun yanında eşeysiz üreme ve hermafrodit üreme biçimleri görülebilir. Buraya dikkat, tekrar edelim. Eşeyli üreme, eşeysiz üreme ve hermafrodit üreme görülebilir. Hermafrodit üreme neydi? Hem erkek hem de dişiye ait hücreleri barındırıp kendi kendini dölleyebilme yeteneğiydi. Buna biz hermafrodit diyoruz. Hermafrodit özellik omurgasız hayvanlarda görülür. Omurgalılarda yoktur. Birazdan detaylarına gireceğim. Şimdi ne yaptık? Hayvanlar aleminin sadece genel özellikleriyle giriş yaptık. Evet arkadaşlar, hayvanlar alemini iki grupta inceleyeceğiz. Omurgasız hayvanlar ve omurgalı hayvanlar diye. Omurgalı ne demek? Sırtında bir sinir şeridi bulunduran, sırttan geçen bir sinir şeridi varsa omurgalılar diyoruz. Sırtından geçen bir sinir şeridi yoksa, genellikle karında şerit varsa da bunlara da omurgasızlar diyeceğiz. Arkadaşlar bu omurgasızları üç S Y şeklinde kodlayabilirsiniz şöyle. Kendinizce bir harf kodlaması oluşturabilirsiniz. Yoksa bazen karışıyor. Süngerler, sölenteleler, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklı, derisi dikenler, omurgasızlar alemin Omurgasızlar grubunun affedersiniz içinde değerlendirilecek. Omurgalılarım ne? Balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar, memeliler. Şu kısmı genel özellikleriyle daha çok bilsek yetiyor. Ama bu kısımda arkadaşlar kıyaslama sorusu çok geliyor. Bunların omurgalıların içine daha ayrıntılı bir şekilde girip kıyaslarını yapacağız. Burası önemli. Siz de durdurarak not alabilirsiniz. Omurgasız hayvanların genel özellikleri giriş yapalım. Bazılarında karın bölgesinde sinir şeridi görülebilir. Genellikle dış iskelet görülür. İçeride bir iç iskelet yapısı yok. Kıkırdak ya da kemikten oluşan bir iskelet yapıları bulunmaz arkadaşlar. Omurgasızlarda genellikle düz kaslar vardır. Sadece eklem bacaklılarda çizgili kaslar bulunur. Eşeyli üreme, eşeysiz üreme, hermafrodit üreme biçimleri görülebilir. Omurgasızlarda genellikle açık kan dolaşımı vardır. İstisnai birkaç tür kapalı dolaşımda gösterebilir. Halkalı solucan ve ahtapot kapalı kan dolaşımı görülebilen türlerdendir. Burayı sorarlar. Bakın mesela önemli burası. Bunu bazen soru olarak getirebiliyorlar. Bir de şu hermafrodit üreme, eşeysiz üreme, buraya dikkat edin. Bu da genellikle düşürülen sorular arasında. Evet, şimdi omurgasızların bir başlayalım. İlk ve en ilkel grubuyla, süngerlerle başlıyoruz. Şu görüntüde görmüş olduğunuz canlılar arkadaşlar en ilkel hayvanlardır diyebiliriz. Bunlar sularda yaşıyorlar ve zemine bağlı olarak yaşıyorlar. Vücutlarında porlar, yani delikler, açıklıklar bulunuyor. Buradan süzerek besinlerini alıyorlar arkadaşlar. Azotlu boşaltım atıkları amonyaktır. Buraya dikkat. Arkadaşlar zaten suda yaşayan canlıların boşaltım atığı genellikle amonyaktır. İç iskelete sahiptirler. Tomurcuklanma ile üreme yapıyorlar arkadaşlar. Aa, bir de şeyi söylemek istiyorum. Soru olarak geliyor genellikle. Bir kez daha vurgulamak istiyorum. Süngerler zemine bağlı olarak yaşarlar. Aktif hareket e, o yüzden yoktur. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Soru olarak geliyor. Aktif hareket bunlarda yoktur. Şöyle diyor soruda mesela. Bütün hayvanlar aktif hareket eder diyor. Öğrenciler genellikle e, buna düşüyorlar. Dikkat edin. Bütün hayvanlar aktif hareket edemez. Mesela süngerler zemine bağlı olarak yaşarlar diyelim. Bu bilgiyi de verelim. Şimdi sölenterelere geçelim. Sölentereler arkadaşlar sinir sisteminin görüldüğü ilk canlı grubudur. Çok ilkel bir sinir sisteminin ilk kez görüldüğü hayvan grubu diyebiliriz. Sularda yaşıyorlar. Vücutlarında tek açıklık vardır. Yani beslendikleri açıklık ve boşaltım açıklığı tek bir açıklıktan sağlanıyor. Ağızlarının etrafında tentakül adı verilen uzantıları bulunuyor. Vücutlarının dışında yakıcı kapsüller olabilir. Bunlar zehirleyicidir. Savunma amaçlı kullanılıyor. Tomurcuklanma ve metagenezle üreme yaparlar. Çok ayrıntısına girmemize hiç gerek yok arkadaşlar. Bu kadarı bile bence fazla ayrıntı. Bu kadarını sormuyorlar çünkü. Daha genel, daha böyle kıyas cümlelerle gidiyor. Karşılıklı kıyasa dayalı sorular geliyor.
Deniz anası, hidra, mercan ve medüzü sölenterelere örnek verebiliriz. Ben burada bir kod kullanıyorum. Deniz anası hamamda diyorum. Deniz anası, hidra, mercan, medüz bunlar sölenterelere örnektir. İstiyorsanız bu şekilde kodlayabilirsiniz. Şimdi geldim solucanlar grubuna. üç tane söyleyeceğiz. üç gruptan bahsedeceğiz. Yassı solucanlar, yuvarlak solucanlar ve halkalı solucanlar. İlkelden gelişmişe doğru gideceğiz. Yassı solucanla bas, başlayalım. Holozoik ya da parazit beslenme görülür. Tek açıklıklı sindirim sistemleri vardır. Yani tek açıklı, açıklıklı sindirim sistemi neyi bize ispatlıyor? Daha çok ilkel olduğunu arkadaşlar. Çift açıklık değil de tek açıklık var. Bu tek açıklıktan hem beslenme ihtiyacının karşılandığı açıklık hem de boşaltımın e, görüldüğü yer. O yüzden tek açıklıklı bir sindirim sistemine sahipler. Genellikle hermafrodittirler. Yani kendi kendini dölleme yeteneğine de sahiptir. Rejenerasyon görülüyor arkadaşlar. Merkezi sinir sistemi ve boşaltım organı ilk kez bu grupta ilkel şekilde görülür. Tenya, karaciğer kelebeği, planarya örneklerini verebiliriz. Geldim yuvarlak solucanlara. Holozoik ya da parazit şekilde beslenebilirler. Suda, toprakta yaşayabilir. İki açıklıklı sindirim sistemi ilk kez yuvarlak solucanlarda görülüyor omurgasızlar içerisinde. Bakın buraya yıldız atabiliriz. Hep bu ilkleri soruyorlar çünkü. İki açıklıklı sindirim sistemi olduğuna göre artık biraz daha gelişmiş olduğundan bahsedebiliriz. Genellikle hermafroditler ama ayrı eşeyli de olabilirler. Hermafrodit olması illa kendi kendini döllemesi gerektiği anlamına gelmiyor. Hermafrodit türler de yine zaman zaman eşeğiyle, ayrı eşeğiyle de çiftleşme yapabilir arkadaşlar. Trişina ile spiralis türü örnek verilebilir demişim. Halkalı solucanlara geldik. Artık burada biraz daha gelişmiş bir solucan türü görüyoruz. Vücutları halka halkadır, böyle segmentlidir. Siz de mutlaka görmüşsünüzdür. Karada ve suda yaşayan türleri vardır. İki açıklıklı sindirim sistemine artık geçtik. Burada devam ediyor. Nefridyum adı verilen boşaltım organları vardır. Nefridyum adı verilen boşaltım organları bulunur. Kapalı dolaşım görülür. İşte bunu da burada sorabilirler. İlk defa kapalı dolaşımdan bahsediyoruz halkalı solucanda. Diğerlerinin hepsinde açık kan dolaşımı görülüyordu. Hermafroditlik görülebilir. Toprak solucanı ve sülüğü örnek verebiliriz arkadaşlar. Yumuşakçalara geldik. Adı üstünde yumuşaklar arkadaşlar. Vücutları yumuşaktır. Bazılarında dış iskelet, dış kabuk bulunur. Midye ve salyangozu örnek verebiliriz. Sularda ya da nemli topraklarda yaşıyorlar. Nemi seviyorlar. Bazı türlerinde kapalı kan dolaşımı görülebilir. Hemen ahtapot ve mürekkep balığını örnek verebiliriz. İç organları gelişmiştir. Artık biraz daha gelişmişe doğru geldik. Ayrı eşeylidir. Eşeyli üreme yapıyorlar. Kalamar, midye, ahtapot, salyangoz, mürekkep balığını örnek verebiliriz. Bunu da yine makasla kodladım. İşinize yararsa siz de kodlayabilirsiniz. M harfi mürekkep balığı ve midyeyi koyabiliriz.
E, kalamar, ahtapot ve salyangoz şeklinde böyle kas kısmında böyle gruplandırabiliriz. Tek ağ açıkta kalıyor sadece. Makasla kodlayabilirsiniz. Eklem bacaklılara geldim. En fazla tür çeşidi olan çok geniş bir gruptur. Kabuklular, örümcekler, böcekler ve çok ayaklılar diye ayıracağız arkadaşlar. Bakın görüntüleri bile tüylerimizi diken diken ediyor, değil mi? Ee, Allah'tan ülkemizde çok yok da çok karşılaşmıyoruz. Ee, özellikle zehirli olan türleriyle. Şimdi geldik eklem bacaklılara arkadaşlar, en genel özellikleriyle, en önemli özellikleriyle verdim. Bence burayı durdurup not alırsanız yeterli. Çünkü bazen çok uzun paragraflar yazmışlar kitaplarda bunlarla ilgili. Bu kadarına gerek yok, hiç gerek yok arkadaşlar. Hatta şunlar bile fazla olabilir yani. Ben en net, en az şekilde yazdım. Kabuklular suda yaşar diyeceğiz. Dış iskeletleri vardır. Adı üstünde kabuklular diyorum. Istakoz, yengeç, karides. Bunu ayırt etmekte zorlanmazsınız diye düşünüyorum. Örümcekler grubuna geldik. Vücutları segmentlidir arkadaşlar. E, kitapsı akciğerleri vardır. Örümcek, akrep, keneyi de bu grupta örnek vereceğiz. Çok ayaklılar vücutları uzun ve segmentlidir. Hemen aklınıza birkaç bir şeyin geldiğini düşünüyorum. Çiyan ve kırkayak türleri örnek verilebilir. Bunlarda trake solunumu vardır arkadaşlar. Buraya dikkat. Böceklere geldik. Kitinden oluşmuş dış iskeletleri vardır. üç çift bacak, iki çift kanat, bir çift de anten bulundururlar. Trake solunumu yaparlar ve metamorfoz görülür. Metamorfozun diğer ismi de Türkçesi başkalaşım demektir arkadaşlar. Hani kurtçuktan kelebek çıkıyor ya, yani hayatının bir döneminde tamamen farklı, başka bir döneminde tamamen farklılaşma demektir arkadaşlar. Buna biz metamorfoz diyoruz. Çizgili kasları vardır. Arı, sinek, kelebek, uğur böceği gibi en bildiğimiz türler arkadaşlar böcekler grubunda yer alır. Derisi dikenlilere geldik. Derisinde diken var adı üstünde arkadaşlar. Denizlerde yaşar. Denizde yaşadığına göre solungaç solunumu yapacak. Eşeyli ya da eşeysiz üreme yapabilirler. Vücut yüzeylerinde böyle dikensi şekilde çıkıntılar bulunur. Deniz yıldızı, deniz kestanesi, deniz hıyarı. Bakın bunu da kodlaması kolay olur. Ee, bu grupta yer alır diyeceğiz. Ee, şurada arkadaşlar şu gördüğünüz bakın aslında hıyara yani salatalığa benzetmişler biraz. O yüzden bu ismi vermişler. Deniz hıyarıdır. Şu gördüğünüz bu dikenli yapıda deniz kestanesidir. Şu da bildiğiniz deniz yıldızı. Mutlaka görmüşsünüzdür. Anahtarlık falan yapıyorlar. Üzerinde böyle e, dikensi şekilde yapılar var arkadaşlar. Evet, şimdi geldik daha önemli bir gruptayız. Artık omurgalı hayvanları konuşabiliriz. Omurgalı hayvanlar çok daha önemli. Burada karşılaştırma soruları daha fazla geliyor.
Omurgalı hayvanların genel özelliklerini verelim. E, niye omurgalı diyoruz? Çünkü embriyonik dönemde sırtta uzanan notokortları vardır. Sırtta uzanan sinir şeritleri vardır arkadaşlar. Solungaç yarıkları ve kıkırdak iç iskeletleri vardır. O yüzden bunlara omurgalı hayvanlar diyoruz. Omurga yapısı ne yapıyor? Vücudu şekillendirmeye ve dik tutmaya yarıyor. Gelişmiş sinir sistemleri bulunur. İç iskeletleri kemik ve kıkırdaktan oluşmuştur. İç organlarda genellikle düz kaslar varken hareketi sağlayan üyelerde çizgili kaslar bulunmaktadır. Besinlerini dışarıdan katı parçacıklar şeklinde alırlar. Biz bu beslenme tipine holozoik beslenme diyoruz. Eşeyli üreme yaparlar. Buraya aman ha dikkat. Hermafroditlik falan asla görülmez. Kapalı kan dolaşımı görülür. Tümü bilateral simetriye sahiptir. Bilateral simetri ne demek arkadaşlar? Tam ortadan şöyle böldüğünüzde sol yarım küre ile sağ yarım küre birbirinin aynısıysa buna bilateral simetri diyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik omurgalıların içerisindeki gruplara bakıyoruz. Balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler. Arkadaşlar burayı annenizin kızlık soyadı gibi bileceksiniz. Bunların her birisinin özelliklerini ayrı ayrı vereceğiz. Bunları birbirine kıyaslamayı çok seviyorlar. Şimdi e, omurgalıların da içinde yine en ilkellerle şöyle bir başlamış olalım. Balıkları konuşalım. Balıklar suda yaşıyorlar arkadaşlar. Tabii ki solungaç solunumu yapacaklar suda yaşadıkları için. Hareketleri, hareketi sağlayan yapıları yüzgeçleri olacak. Yüzme kesesi olanlar suda batmadan hareketsiz bir şekilde durabiliyorlar. E, yüzme kesesi olmayan kıkırdaklı balıklar ise suda sürekli hareket halinde bulunmak zorundadır. Sürekli yüzerler diyeceğiz. Vücutları pullarla kaplıdır. Burası çok önemli. Kalpleri de iki odacıklıdır. Arkadaşlar soğukkanlı canlılardır. Dış döllenme ve dış gelişme görülür diyeceğiz. Yani yumurtalarını, üreme hücrelerini, spermleri dış ortama bırakıyorlar ve burada yumurtalar spermle birleştiği takdirde dış gelişmeyle yeni yavrular dünyaya geliyor. Tabii ki yavru bakımı görülmez diyeceğiz. Şimdi şuraya bir ünlem koydum. Bunu çünkü denemelerde falan çok gördüm. Arkadaşlar balıklarda solunum organında temizlenen kan kalbe uğramadan vücuda gider. Bu yönüyle tektir arkadaşlar. Normalde hep kalbe uğrayıp oradan vücuda dağılması gerekiyor diğer gruplarda. Ama balıklarda böyle bir şey yok. Kan solunum organında temizlendikten sonra direkt vücuda gidiyor. Bu ünleme bir iki kez bir çalışırsanız iyi olur. Bu soru olarak geliyor. Şimdi denizde yaşayan, suda yaşayan her canlı balıktır diyemiyoruz. Balinalar ve yunuslar balık değil, memeli canlılardır diyeceğiz.
Geldim kurbağalara. Arkadaşlar yaşamlarının bir bölümü suda, sonraki bölümü de karada geçtiği için bunlara iki yaşamlılar denir, amfibiya denir. Dikkat, kurbağaları anlatıyoruz şimdi. Larva döneminde suda yaşadığı için solungaç solunumu yapıyor. Ergin dönemde karaya çıkıyor ve deri ve akciğer solunumu görülüyor arkadaşlar. Başkalaşım metamorfoz geçirirler. Hiç gördünüz mü kurbağa iribaş evresini e, bilmiyorum ama arkadaşlar böyle suda genellikle görürsünüz böyle kocaman bir baş, bir de böyle kuyruk kısmından oluşan balığa benzeyen böyle değişik bir canlı var. İşte bu kurbağanın ilk hali. İlk başta sanki böyle balığa benziyor ama sonra erginleştikçe kurbağa olduğunu anlıyoruz. Bu da bize neyin ispatıdır? Metamorfoz geçiriyor ve başkalaşım geçiriyor. O yüzden bu şekilde oluyor. Vücutları çıplak deriyle örtülüdür arkadaşlar. Kalpleri üç odacıklıdır. Bu bilgi önemli. Yine soğukkanlı canlılardır diyeceğiz. Azotlu boşaltım atıkları larva dönemindeyken, suda yaşadığı dönemdeyken amonyaktır arkadaşlar. Engin dö- ergin dönemde ise affedersiniz ergin dönemde üre atarlar. Buraya dikkat, üredir yazacaktım. Yanlış yazmışım. Evet. Şimdi geldim sürüngenlere. Arkadaşlar karaya geçtik. Karadakiler akciğer solunumu yapacak artık. Vücutları keratin pullarla kaplıdır. Timsah hariç kalpleri üç odacıklıdır. Timsahta dört odacık var. Her ne kadar dört odacık olsa bile arkadaşlar kalpler, kalp odacıkları net bir perdeyle ayrılmadığı için kan birbirine karışır. Yani kirli kanla temiz kan birbirine karışır. Bunlar soğukkanlı canlılardır. İç döllenme, dış gelişme görülür. Şimdi iç döllenme, dış gelişme ne demek arkadaşlar? Yumurtlama demek, tamam mı? Yumurtayla. İçeride döllenme oldu, yumurtla, yumurta oluşturuldu. Daha sonra yumurta dışarı bırakılır ve yumurtanın içerisinde gelişme gerçekleşiyor. Buna da dış gelişme denir. Yavru bakımı sürüngenlerde yoktur. Bakın genel özellik veriyoruz. Bazen çocuklar diyor işte belgeselde gördüm hocam diyor. Sürüngen yavrusuna bakıyordu. Yani böyle istisnai türler olabilir. Biz genel özellik veriyoruz. O yüzden yavru bakımı yoktur diyeceğiz. Biz bunu böyle kabul edeceğiz. Azotlu boşaltım atıkları ürik asittir arkadaşlar. E, azotlu boşaltım atığından biraz bahsetmek istiyorum. Hiç burada giriş yapmadık ama üç tane azotlu boşaltım atığı olabilir. Ya amonyak olabilir, ya ürik asit olabilir ya da üre olabilir arkadaşlar. Bütün canlılarda boşaltım ortaktır biliyorsunuz. Bütün canlılar bir şekilde azotlu boşaltım atığı bırakmak zorunda. E, amonyak suda yaşayanlarda genellikle atılıyor arkadaşlar. Ürik asit ve üre de şimdi gruplara ayır, ayırdıkça söyleyeceğiz. Birazdan toparlayacağım bunu. E, buraya böyle altını çizmek istedim.
Şimdi geldik kuşlar grubuna. Kuşlar akciğer solunumu yaparlar arkadaşlar. Vücutları tüylerle kaplıdır. Dikkat edin, memelilerde kıllarla kaplıdır diyeceğim. Bunlar da tüylerle kaplıdır. Kalbimiz dört odacıklıdır. Kalp perdeleri ayrılmıştır net bir şekilde. Kirli kanla temiz kan birbirine karışmaz. Sıcak kanlı canlılardır. İç döllenme, dış gelişme görülür. Yani yumurtayla çoğalacaklar, yumurtlayacaklar arkadaşlar. Yavru bakımı vardır. Yavrularına çok güzel bakıyorlar. Bunlarda ağız ve diş yapısı yoktur. Bunun yerine gaga vardır. Akciğerlerinde hava keseleri bulunur. Sakın memelilerdeki alveollerle karıştırmayın. Bunlara hava kesesi diyoruz. Azotlu boşaltım atıkları ürik asittir arkadaşlar. Zarsı bir diyafram bulunabilir. Özellikle zarsı diyafram diye yazdım. Bazen kuşlarda da diyafram vardır diye kaslı diyaframla karıştırılıyor. Kaslı diyafram memelilere aittir. Kuşlardaki diyafram zarsı diyaframdır. Buraya dikkat edelim. Memelilere geldik. Şimdi akciğer solunumu yaparlar. Vücutları kıllarla kaplıdır. Burası önemli. Kalbimiz dört odacıklıdır. Net perdelerle ayrılmıştır. Kirli ve temiz kan birbirine karışmaz. Dolayısıyla sıcakkanlı canlılarız. İç döllenme, iç gelişme ilk defa burada bahsettim. İç döllenme ve içeride gelişme görülür arkadaşlar. Yavru bakımı vardır. Şimdi şurada genellikle diyeyim çünkü gagalı memelilerden ornitorenk yavrusunu yumurtlayarak çoğaltır ve burada dış gelişme görülür. Bu bir istisna, buraya dikkat edelim. İç döllenme, iç gelişme için genellikle diyelim, daha doğru bir ifade olsun. Yavru bakımı vardır. Memeliler yavrularına bakarlar. Nasıl bakıyorlar? Sütle besliyorlar arkadaşlar. Olgun al yuvarları çekirdeksizdir. Bunlar ayırt edici önemli maddeler. Kaslı diyaframları bulunur. İlk kez söz ediyoruz. İşte akciğerde alveollerimiz vardır. İlk defa söz ediyoruz. Bunlar önemli. Evet, sütle beslerler dedik. Gagalı memeli, keseli memeli ve plasentalı memeli olmak üzere memeliler üç gruptur ama ayrıntısına girmeye gerek yok arkadaşlar. Şu ünleme dikkat edin lütfen, bir kez daha vurgulayalım. Bütün memeliler yavrularını sütle besler. Ama hepsi yavrusunu doğurarak çoğalmaz, çoğaltmaz. Çünkü ornitorenk gibi gagalı bir memeli yavrusunu yumurtlayarak çoğaltabiliyor. Tamam, buraya dikkat edelim. Şimdi bunları toplamanın zamanı geldi. Evet, balıklarda kalp oda sayısı ne demiştim? iki demiştim. Kurbağada ne dedik? üç odacıklıdır dedik. Sürüngenlerde de üç odacıklıdır ama timsah hariç, çünkü timsahta dört odacık vardır demiştim. Kuşlarda dört odacıklı kalp, memelilerde dört odacıklı kalp görülür arkadaşlar.
Vücut örtüsü nedir? Balıkta pullarla kaplı bir deri vardır. Kurbağada çıplak deri vardır arkadaşlar. Sürüngenlerde keratin pullarla kaplı deri görülür. Kuşlarda tüyle kaplıdır. Memelilerde ise kıllarla kaplıdır diyeceğiz vücut örtümüz. Boşaltım ürünlerine geldik. Şimdi suda yaşayanları bir düşünelim. Balıkta amonyak şeklinde atım yapılır. Kurbağada arkadaşlar dedim ki sudaki döneminde, ilk larva dönemindeyken amonyak şeklinde atım yapılır. Ergin dönemde karaya çıktığında ise arkadaşlar üre şeklinde atılım yapılacak. Sürüngenlerde azotlu boşaltım atığı ürik asittir. Kuşlarda ürik asittir. Memelilerde de yine üredir diyeceğiz arkadaşlar. Vücut ısına gelecek olursak balık soğukkanlı bir canlıdır. Kurbağa soğukkanlıdır. Sürüngenler soğukkanlıdır. Sadece kuşlarımız ve memelilerimiz sıcakkanlı canlılardır dedik. Şimdi geldik solunum organlarına. Balıklarda ne olacak arkadaşlar? Suda yaşıyorlar. Solungaç solunumu görülecek. Kurbağalarda suda yaşadıkları dönemde e, solungaç, de, karaya çıktıkları dönemde deri ve akciğer solunumu görülebilmektedir. Sürüngenlerde akciğer solunumu, geri kalan hepsinde akciğer solunumu görülecek arkadaşlar. Evet. Döllenmeyi konuşalım şimdi de. Balıklarda ne demiştim? Dış döllenme, dış gelişme demiştik. Kurbağalarda aynı şekilde dış döllenme, dış gelişme. Sürüngenlerde iç döllenme, dış gelişme, yumurtlama şeklinde oluyor yani. Kuşlarda aynı şekilde iç döllenme, dış gelişme, yumurtlamadır bu. Memelilerde ilk defa ne demiştik? İç döllenme, iç gelişme görülecek dedik. Arkadaşlar bu şekilde toplamanız daha önemli. Bence bu tabloyu bu şekilde siz de not alabilirsiniz. Arkadaşlar video çok uzun olacak. Hemen arkasından bitkiler alemini çekip, çekip ikinci part olarak yayınlayacağım. İkinci parta geliniz.